Al, ver, al. Çok güzel. Dur bakalım, dur. Bir şey yok oğlum, bir şey yok, bir şey yok. Kaç doz aldı antibiyotiği?
3 iğne.
Yapalım. Februm şuruptan yazalım. Annesi şuruptan sabah akşam birer ölçek pekmeze, meyve suyuna ya da suya katıp veriyorsunuz, tamam mı?
İğneler kallar.
Ay kıyamam. Bitti bitti bak bitti.
Bitti oğlum, bitti. Gideceğim bak şimdi bitti. Şimdi bitti.
Zuhal Balkış, yaklaşık 8 yıldır çocuk hekimi olarak görev yapmaktayım. Son 6 aydır da Aksaray Özel İlmi Hastanesi'nde çocuk hekimi olarak çalışmaktayım. Kış aylarında çocuklarda görülen aslında tüm bireylerde, erişkinlerde de gördüğümüz nezle, rinovirüslerin etken olduğu, yine grip, influenza'nın etken olduğu, sinüzit, akut tonsilit yani bademcik enfeksiyonu dediğimiz enfeksiyonlar. Bir de artık mevsimle değişmeyen rota dediğimiz ishal etkeni olan virüslerin enfeksiyonları sık görülmektedir. Aslında yaz kıştan ziyade kışın ayrı bir özelliği olarak okul dönemi olması ve hava değişimine bağlı bazı virüs ve bakterilerin daha fazla gözükmesinden kaynaklı enfeksiyon riski biraz daha artar. Öncelikle evde ve okulda çocuklara el hijyeni eğitimi mutlaka verilmesi gerekmektedir. Yine kış aylarında sebze meyve, özellikle mevsimde olan sebze meyve tüketiminin arttırılması gerekmektedir. Özellikle evdeki bebekleri koruma adına evde mutlaka sigara içilmemeli ve ev düzenli aralıklarla havalandırmalı. Eğer altta bir alerjik hastalığı varsa, astım vesaire ya da mevsimsel alerjik rinit dediğimiz halk arasında bilinen saman nezlesi durumu varsa bu tür hastalarda yine grip aşılarımızı öneriyoruz. Ve okullarda özellikle el hijyenine çok dikkat etmelerini söylüyoruz. Bir de yine çocuklar eğer yeterince balık tüketmiyorlarsa ki biz özellikle kış aylarında haftada 2 kez en az balık tüketmelerini istiyoruz. Yine doktor kontrolünde balık yağını tüketebilirler. Tedaviler tabii ki burada hastalığın etkenine göre tedavimiz değişiyor. Eğer hastalığımız nezle, grip gibi viral bir hastalık etkeni ise o zaman zaten hafif geçiriyorsa işte semptomatik tedavi dediğimiz ağrı kesiciler, işte soğuk algınlığı ilaçları, işte burun tıkanıklığı için burun spreyleri kullanabiliriz. Eğer hastalıkta ateşi düşüremiyorsak ve bakteriyel düşünüyorsak zaten mutlaka bir çocuk hekimine getiriyoruz. Ona gerekirse antibiyotik tedavisi veriyoruz. Bazen hastalar ne yazık ki bize zatürreyle geliyorlar. Bu tür durumlarda ise halk arasında bilinen hava tedavisi, yani inhaler tedavi veriyoruz. Onun dışında ise hastalarımıza genel olarak koruma amaçlı mutlaka ateşi eğer düşmüyorsa, çocuğun beslenmesi bozulmuşsa ve özellikle öksürükle beraber hırıltı eşlik ediyorsa mutlaka bir çocuk hekime gelmesini öneriyoruz.